İbo'cum merhaba. Al. Al onu. İbo bu ne? Al bunu ne olur. Al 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 içeri götür.
Abi ne yaptın ya? Korktu hayvancağız.
Ama ben de korktum. Ben bir şey söylüyor muyum? Isırmaz değil mi?
Isırmaz da yani korktuğunu hissederse.
Yo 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 korku yok. Hafif bir tedirginlik. Sen de her şeyi söyleme canım hayvana. Onun bir yeri yok mu? Götürsen, bağlasan. Bizim sonra konuşacaklarımız var.
Gel.
Acele et.
Gel oğlum.
Ha canım benim. O T-Rex. O tatlı şey seni. Atlamaz değil mi?
Geç abi. İyi misin?
İyiyim, iyiyim, iyiyim. Çok iyiyim.
Bünyamin abi, senin bu muayenehane ne oldu? Yani benim bildiğim insanlara randevu verilir. İnsanlar oraya gider falan. Da yani yanlış anlama ama ben senin gibi böyle hastalarının mekanlarına giderek seanslarını yapan pek duymadım. Yani yorucu olmuyor mu böyle?
Oluyor İbo'cum, oluyor ama ben sana en başta da söylemiştim. Benim yöntemlerim birazcık çağının ilerisindedir diye. Şimdi ben randevu verince ne oluyor?
Ne oluyor abi?
İnsanlar tedirgin oluyorlar ve hazırlık yapıyorlar. Yahu ben bana söyleyeceklerini ayna karşısında prova eden gördüm İbo. İnanabiliyor musun? <laughs> En iyisi böyle hazırlıksızken yakalamak. Misal sen, ben pat diye geldim, küt diye soruyorum. Ne oldu?
Ne oldu?
Bahane uyduracak vaktin kalmadı.
Niçin bahane uydurayım ki anlamadım.
Bir saniye. Verdiğim ödevler pek beğenilmemiş. Neden? Cidden soruyorum. Niçin?
Ben sana sohbet sırasında ufacık bir şey danıştım. Sen aldın bizi terapilik yaptın. Yani bizim öyle büyük sorunlarımız yok ki. Senin verdiğin ödevler baya baya evli çiftler için.
Doğru. Haklısın. Size başka türlü bir yöntem uygulamam lazım.
Sorun yöntemde değil Bünyamin abi. Yani aslında hiç yaklaşmasan daha iyi. Yani biz Ayda ile bir şekilde yolumuzu arar buluruz.
Olur mu İbo'cum? Burada yeni bir bilimsel yöntem oluşturmaya çalışıyorum. Bak. Yeni çiftlerde adaptasyon sorunları. Yazan Bünyamin C.E. Açmaz. <laughs> Harika. İlk örnek çiftimde siz olacaksınız.
<laughs> Biz hiç olmasak yani daha sorunlu çiftler illaki vardır değil mi Bünyamin abi?
Vardır, vardır ama İbo'cum sen bu işin fikir babasısın. Tebrik ediyorum İbo. Baba oldun.
Şimdi bak sen beni aramasan abi Selin'le Demir'e yardım et demesen ben bu noktalara gelemeyecek. Yani bu şeref sana da ait. O yüzden ilk ödevinizi de vereceğim. Nasıl yapalım?
Tamam abi ver. Ne yapalım ver.
Çiftler randevusuna çıkacaksınız.
Çiftler? Yalnız sorun arkadaşlarımızın ilişkimizin fazla içinde olmasıydı Bünyamin abi.
Yahu arkadaş grubuyla çıkmayacaksınız ki başka bir çiftle randevuya çıkacaksınız. Yani çifte çifte kumrular olacaksınız. İstersen pikniğe gidin, isterseniz yemeğe çıkın, sinema olur, Luna Park olur, seç birini.
Ne işe yarayacak bu?
İbo, aşık olmakla çift olmak arasında çok büyük bir fark vardır. Siz ancak başka bir çift tarafından onaylandığınız zaman kabul görmüş olursunuz.
Yani sen diyorsun ki çift olabilmek için başka bir çifte ihtiyacımız var.
Aynen öyle. Hem zaten sevgilinle sürekli yalnız olamazsınız ki canım. Değil mi? İnsan sosyal bir varlıktır. Çıkın, gezin, dolaşın, sosyalleşin. Ben sonuçlar için tekrar geleceğim. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Çok teşekkür ederim. Kendine çok iyi bak. Hayır!
Of abi ya. Yani dertsiz başıma. Ya iyi çıkalım da kiminle çıkacağız ki?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.